Alo Tutku abla.
Alo Merveciğim, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Hiç gelmez oldun.
Merveciğim ben de çok özledim sizi. En yakın zamanda görüşeceğiz. Ben senden bir şey rica edecektim, mümkünse tabii.
Tabii tabii, her zaman yardıma açığım.
Aramızda kalacak ama sır. Hani senin bana hep söylediklerin gibi.
Tamam sır.
Merveciğim bana Havuç abinin telefon numarası lazım. Hani Meltem Hanım'la Haluk Bey'in oğlu.
Emre abi mi?
Evet evet.
Aa, bende yok ama bir dakika, ben Orçun'dan isterim. Bir saniye bekler misin?
Tamam canım, bekliyorum.
Orçun, sen de Emre abinin telefon numarası var mı?
Olmaz mı ya?
Ya, tamam hadi oyalama, bekletiyorum.
Ne oldu?
Hadi hadi. Numarayı ver, numarayı. Söylüyorum, yazabiliyor musun?
Tamam.
Tamamdır herhalde, değil mi?
Tamam Merveciğim. Çok teşekkür ederim. Ya, bana nasıl bir iyilik yaptın bilemezsin.
Rica ederim, ne demek.
Öpüyorum o zaman.
Ben de.
Sana bu iş bitmedi demiştim Meltem.
Kime verdi sana Havuç abinin numarasını?
Ay of, boş ver. Ya sen de amma soru sordun ha.
Merak edemez miyim? Allah Allah.
Edersin edersin. Ben de senin şu an neden ders çalışmak yerine televizyon izlediğini merak ediyorum.
Tamam tamam.
Evet, nasıl hissediyorsun?
İyi hissetmiyorum. Ama biliyorsunuz zorluklar beni yıldırmaz. Daha da güçlendirir.
Tutku Hanım, bu denli bir hırs size zarar verir. Benim size önerim, biraz durun, sakinleşin ve sonra etrafınızda olup biteni bir izleyin. Ve bakın bakalım, duygunuz hala aynı mı?
Ama ben Haluk'u çok seviyorum. Yani bakın benim duygum çok gerçek, çok samimi. Yani ben zaten bu duygunun değişeceğine inanmıyorum ki.
Ama Haluk Bey evli ve sizin anlattıklarınıza bakılırsa da hala karısını seviyor.
Evet. Onu terk eden karısını. Bakın Haluk'u ben hak ediyorum.
Haluk bir gün gerçek aşkı fark edecek. Onu gerçekten sevenin ben olduğunu anlayacak.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Çünkü Haluk'u ben hak ediyorum. Onu ben seviyorum. Bugüne kadar Haluk'u hiç kimse benim kadar sevmedi. Meltem bile.
Ama Meltem Hanım onun 30 yıllık eşi ve iki çocuğunun da annesi. Ya nasıl onu sizin kadar sevmemiş olabilir ki? Anlayamıyorum.
Evet maalesef Meltem hayat arkadaşını, 30 yıllık eşini, iki çocuğun babasını terk edip gitti ama Meltem bir gün çıktı, ben artık bu hayatı istemiyorum dedi ve bıraktı. Meltem sadece kendi konforunu düşünen bencil bir kadın. Bense Haluk'u seviyorum. Ben sadece Haluk'u seviyorum. Kendimden bile daha çok seviyorum onu.
Tutku Hanım, Haluk Bey olan aşkınızı anlıyorum. Ama sabırla beklemekten başka bir yolunuz yok gibi görünüyor.
Ben çarelerimi kendim yaratabilecek güçteyim doktor hanım. Artık siz beni benden daha iyi tanıyorsunuz.
Evet, güçlü bir kadın olduğunuzu biliyorum. Ama farkında değilsiniz. Yoruluyorsunuz.
Evet, yorgunum. Hem de çok. Ama ya emek vermeden sevgi olmuyor. Bir gün bu emeklerim karşılığını aldığım zaman bugünler sadece tatlı bir yorgunluk olarak kalacak.
Peki Tutku Hanım, nasıl bir resim hayal ettiğinizi bana biraz anlatır mısınız?
Ya, ben sadece Haluk'u çok mutlu etmeye çalıştığım bir hayat hayal ediyorum.
Sadece karşı tarafın mutluluğuyla mutluluk olmaz. Sizin de mutlu olmanız lazım.
Ama ben mutluyum. Yani Haluk'u sevmek, onu beklemek, sadece Haluk'u mutlu etmeye çalışmak. Ben bunlarla çok mutluyum doktor hanım. Bakın doktor hanım, ben evli olan bir adamın hayatına girmeye çalışmadım. Ben zaten terk edilen, yalnız olan bir adamın en kötü günlerinde yanında oldum sadece.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Hayatı boyunca hep en çok seven taraf Haluk olmuş. Şimdi en sevilen olacak. İlk defa ona hayatında bu duyguyu tattıracağım ben.
Anlıyorum. Bugün biraz düşünmenizi istiyorum. Eğer Haluk Bey olmasaydı, sizce hayatınız ne yönde olurdu?
Ben Haluk'un olmama ihtimalini düşünmek istemiyorum. Ben Haluk'un gerçekleri anlamasını bekleyeceğim.
Gerçek ne peki?
Gerçek, benim Haluk'a olan gerçek aşkım, gerçek sevgim. Meltem'inki değil, benimkisi gerçek sevgi. Bakın, benim Haluk'la ilişkim olduğunu inandırmam Meltem'e sadece dakikalarımı aldı. Meltem kocasına değil, bana inandı. Söyler misiniz bana aşkı gerçek olan hangi kadın buna inanır? Ya, Haluk bunu zaten fark edecek. Ben sadece süreci hızlandıracağım.
Nasıl yapacaksın?
Bekleyip göreceğiz.
Haluk. Bir şey söyleyeceğim. Ben sana soralı 3 gün oldu. Hala hiç cevap vermedin benim şu evlat edinme meseleme.
Ha, düşünüyorum da.
Ya daha ne kadar düşüncen olur mu öyle şey? Ben sana bu kadar çok şey yapmadım ya. Hemen cevap verdim. Aa, Basri arıyor.
Ana. Bak görüyor musun? Havuç kafa aramıyor, arkadaşı arıyor. Niye okuyacağım?
Şş, şş. Efendim Basri? İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın? Söyle.
Ne? Bir şey mi olmuş? Kesin gene bir karın ağrıları var.
Bir dur. Ne oldu oğlum? Söylesene ne?
Ev sahibi evden attı değil mi? Sor, sor ev sahibi evden mi attı?
Basri Haluk amcan soruyor, ev sahibi evden mi attı diyor. Yok, atmamış.
Ha.
Oğlum ne oldu söyle o zaman.
Kesin arabayı çarptılar. Sor, sor arabayı mı çarptı?
Basri Haluk amcan arabayı mı çarptılar diye soruyor. Yok, arabayı da çarpmamışlar.
Ha.
Ha. Oğlum ne oldu söylesene o zaman, kım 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 karşımda bekliyorsun söylemiyorsun. Ne? Emre'ye 3 gündür ulaşamıyorlarmış. Bir dakika, nasıl ulaşamıyorsunuz anlamadım ben. Ne demek ulaşamamak?
Sor bakayım. Gene haber vermeden yurt dışına mı gitmiş? Sor, sor.
Basri haber vermeden yine yurt dışına mı gitmiş diyor. Yok Haluk gitmiş olamaz. Yeni geldi daha yurt dışından.
Hadi biz görmüyoruz. Adam evin yolunu unuttu. Bunlar birlikte yaşamıyor mu?
Birlikte yaşıyor Haluk. Bunu da mı soracağım çocuğa? Biliyoruz zaten.
Sor bakalım bir.
Haluk amcan siz birlikte yaşamıyor musunuz diye soruyor Basri. Bir dakika ya, nasıl yani? Bir dakika, 3 gündür eve gelmiyormuş, gören de yokmuş.
Ben bir arıyorum.
Dur Haluk amcan arıyor. Aa Haluk ulaşamıyorlarmış, telefonda kapalıymış. Ay ne oldu ki böyle oğlum? Nereye gitti? Bir yere mi gitti? Ay, tamam oğlum, tamam dur biz bir bakalım Haluk amcanla. Sen de haber alırsan hemen ara, tamam mı oğlum? Tamam. Haluk en son bir kızla buluşmaya gitmiş. İnternetten mi ne bir yerden bir şey bir şey. Bir daha haber... Ay oğluma bir şey oldu.
Dur, dur, bir panik olma.
Yok böyle otur. Kalk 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 kalk.
Ya bir dur, bir dur. Bir iki yere arayacağım ben.
Oturarak bulunmaz çocuk Haluk.
Tamam bir dur, bir dakika.
Orada da mı yok? Tamam oldu. Ya haber alırsanız ararsınız bizi olur mu? Tamam sağ ol, sağ ol. Yok orada yok.
Eyvallah abi. Tamam. Eyvallah. Sağ ol.
Var mı bir şey?
Yok.
Ay yok oğlum kayboldu. Haluk kalk kalk gidelim sokakta mokakta bir yer arayalım ya.
Meltem bir sakin ol. Dışarıda sokak sokak çocuk mu arayacağız? Otur şuraya.
E ne yapacağız böyle evde mi oturacağız Haluk?
Otur şuraya. Bir yerleri arayacağız.
Nereye arıyorsun? Kimi arıyorsun?
Emniyeti arıyorum.
Tamam ben de hastaneleri arıyorum o zaman. Atakan sen en son ne zaman gördün oğlum Havucu? Ha?
Çağlar sen en son ne zaman görüştün?
Görmedin. Bir hafta anladım.
Ha.
Tamam sağ ol oğlum. Bir haber alırsan ararsın olur mu?
Tamam. Tamamdır.
Hadi sağ ol. Sağ ol.
Görüşürüz. Eyvallah.
Bir hafta önce konuşmuşlar Haluk.
Haberleri yok.
Başka kim kaldı aramadığımız arkadaşı ya? Yani şimdi arkadaşlarıyla görüşmemiş telefon. Ya yok. Ben delireceğim.
Sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım Haluk ya? Oğlum yok.
Dur bir sakin ol. Kafamızı toparlayalım.
Meltemciğim tamam. Haber alırsanız bana da hemen haber verin. Oldu mu canım? Sağ ol.
Ne oldu Gönül?
Havuç yokmuş ortada. Kayıp.
Nasıl yok ya?
Kayıp bayağı.
Kayıp mı?
Evet.
Nasıl kayıpmış ya?
Havuç!
Kaçırılmış mı?
Ay oğlum söyleme öyle şeyler. Aa.
Bir dakika arkadaşlarına falan sormuşlar mı? Nasıl?
Zaten onlar haber vermiş Haluk'la Meltem'e. Eve de uğramıyormuş, yok ortalıkta.
Ben neden kayıp olduğunu düşündüğünüzü anlamadım.
Merveciğim, 3 gündür telefonu kapalıymış. Kimse ulaşamıyormuş işte.
Yani ne olacak? Belki kendine zaman ayırmak istiyordur. Kimseyle konuşmak istemiyordur.
Yani Havuç abi de ulaşılmaz olma hakkını kullanmak istiyor olabilir.
Her bireyin böyle bir hakkı var bence.
Hayır efendim, sizin öyle bir hakkınız yok. Her zaman telefonlarınız açık olacak.
Evet öyle. Ne zaman istersek bizim size ulaşmamız gerekiyor. Telefonlarınız daima açık olacak. Ya sizin de bir şeye ihtiyacınız olduğu zaman siz de bize istediğiniz zaman ulaşacaksınız değil mi Gönül?
Tabii.
Ama baba yani bu şimdi de böyle kişisel haklara aykırı değil mi? İstediğim zaman telefonumu açarım. İstediğim zaman açmam.
Evet. Ya ben de kimseyle konuşmak istemezsem telefonlarımı açmam.
Allah Allah.
Ay şunlara bak ya.
Anlıyorum beyefendi ama bu benim oğlum. Bakın bu bilgi... Anlıyorum ama bu bilgi bize lazım. O yüzden diyorum. Bak doğru konuş. Oraya gelirsen fena olur ha.
Tamam kapat kapat. Başka yolunu buluruz kapat. Ya kapat.
Adama bak ya. Veremeyiz diyor kredi kartı ekspresinin bilgilerini.
E gayet normal Haluk. Artık Emre 18 yaşından büyük. Normal. Tamam.
Bir de bu özel bir durum. Yani sonuçta harcamalarına bakıp nerede olduğunu bulacağız.
Ya tamam. Tamam başka yolunu bulacağız tamam. Sakin şimdi önceliğimiz oğlumuzu bulmak.
Herife bak ya.
Sinirlenme adama sonra sinirlenirsin.
Hasbinallah.
Hiçbir şey paylaşmamış mı Havuç Kafa?
En son işte 4 gün önce spordan fotoğraf koymuş. Başka da hiçbir şey yok. Ha bir de Emre paylaşmadan durmaz yani. Bak.
Bak bu kıyafet ne ya?
Ay Haluk konumuz bu mu şimdi? Çocuk spor yapıyor, sana ne?
Aa, çocuklar şu anda gerçekten saçmalıyorsunuz yani.
Ya yok telefonunu açmazmış da isterse, yok bilmem ne özgürlüğü varmış. Yok ya, Allah Allah.
Evet, istesem açmam.
Aa, açmazmış. Öyle bir açarsın ki.
Babacığım bir şey sorabilir miyim? Sen bu telefonu bana istediğin zaman ulaşmak için mi aldın?
Çok doğru bir soru sordun. Evet anneciğim, sen bu telefonu bana istediğin zaman ulaşmak için mi aldın?
Hayır, aynı zamanda siz de bize ulaşın diye aldık.
Bir dakika Gönül, bir dakika lütfen. Evet onun için aldık, ne var yani? Evet onun için aldık, ne olacak yani şimdi?
İyi o zaman hadi geri alın. Ben istemiyorum bu hediyenizi.
Evet anneciğim, buyur.
Almıyorum. Biz size ulaşamazsak çıldırırız.
Alın telefonu bilmem ne. Ya abartıyorsunuz yani, kusura bakmayın yani.
Biz mi abartıyoruz? Asıl siz abartıyorsunuz. Her an herkese ulaşma arzusunu abartıyorsunuz. Bazen insanlar meşgul olurlar. Bazen insanlar dinlenmek isterler. Her zaman herkese ulaşamazsınız. Size kalsa hemen birinin başına bir şey geldiğini düşünüyorsunuz. Ama birinin telefonu açmaması mümkün değil yani. Siz abartıyorsunuz.
Ya, tilkürek yemin ediyorum her şeyin bir cevapları var. Yok özgürlük hakları bilmem ne oluyormuş da.
Bir şeyler, bir şeyler işte.
Hiç her şey cevapları var ya.
Yok, yok, yok. Yer yarıldı, yerin dibine girdi çocuk. Yok.
Nasılsa çıkacak bir yerlerden.
Nereden çıkacak Haluk? Bak işte yok, hiçbir yerde yok. Oraya sor, buraya sor, onu ara, bunu ara. Yok.
Meltem, bak hastaneleri, karakolları sorduk, soruşturduk. Emre Çetinoğlu adına hiçbir kayıt yok. Bu iyi bir şey. Nasılsa çıkacak bir yerlerden. Büyük bir ihtimalle bir yerlere gitti, telefonunun şarjı bitti. Telefonunun şarjı olsa bile aramıyor ki. Mesaj çekiyorum, insan bir merhaba der diye, merhaba diye cevap veriyor.
Haluk şarjı bitmiş olsa bile tam 3 günden bahsediyoruz. Bir yerlerden şarj bulurdu. Ayrıca Emre'yi biliyorsun, telefonu önemlidir onun. Tam bizi aramak için kullanmıyor olabilir ama yani telefonu elindedir onun.
Bak bir yakalayayım onu, gör bak ağzını yüzünü kıracağım, kolunu bacağını kıracağım.
Oğlum kayıp benim.
Ya sen ne kadar sempatik bir insansın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.